Merhabalar sevgili Lego severler. Ben Çılgın Legocu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir mini figür, daha doğrusu karakter serisinin, Super Mario 5. karakter serisinin incelemesine bakacağız ve paket açılışını, yani paket sıralamasına daha doğrusu söylemiş olayım. Paket sıralamasını sizlere göstereceğim. Ve geçen karakter serileri, hatta sizlere 1 ve 2'nin torbalarda nasıl hissedileceğini, hangisini nasıl bulacağınızı tavsiyemi vermiştim. Videosunu yayınlamıştım. Şimdilik de artık bildiğiniz gibi arkadaşlar, şöyle bir kartonda, yani hissetme imkanımız yok. Hiçbir şekilde de kartonda fark olmadığı için hiçbir şekilde içinde ne olduğunu bilemiyoruz. Böyle tam olarak belki milimlik teraziyle belki ancak o zaman garanti olarak şey yapabilirsiniz. O da bir had, yani garanti değil. Öncelikle arkadaşlar ilk 4 karakter serisine göre fiyatlar 4 Euro'dan 6 Euro'ya çıktı. Fakat bu zamlar öteki setlerdeki gibi değil. Bu sefer bu karakter serileri arkadaşlar büyüdü ki epey büyüdü. Orada da size bir karşılık olarak bir şey olarak şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu ikisini seçtim karşılaştırmak için. Farkını siz kendiniz görün diye. Şimdi eskiden şöyle diyeyim. Şimdi 4 Euro'dan 6 Euro'ya çıktı. Euro olarak şey yapıyorum. Şimdi benim görüşüm, buna 4 Euro'yu veren buna 6 Euro'yu haydi haydi verebilir diyebilirim ama 6 Euro uygun mu bu ve buna 4 Euro uygun muydu? Onun kararını siz verin. Ben size sırf aradaki fark için şu şeyi buradaki 4 Euro'dan 6 Euro'dan, yani zamlardan değil de bu sefer parça fazlalığı ve setlerin büyümesi ve şahsen benim çok çok daha hoşuma giden şu olmasını görüyorum. Yani bu sefer güzel değmiş diyeyim, zamların bir sebebi var yani.
Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve paket sıralamasından bahsediyorum. Şu anda arkadaşlar sizlere gösterdiğim şey şu şekilde görüyorsunuz. Birden şu sıralamadan aynen şurada da paketin sıralaması için geçerli arkadaşlar. Şurada sol tarafta bir seri var. Sağ tarafta bir seri var. Ben sol tarafı açtım. Fakat çoğu YouTube'cuların da söylemesine göre iki tarafta aynı oluyor. İstisnalar oluyor elbette. Ama iki arkadaşla beraber olursanız, bir açılmamış karton bulursanız ikinize de bir seri düşer. Hatta ve hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bulamazsınız. Yine de siz bir karton alıp da bir seriyi kendinize açıp öteki seriyi de ne bileyim gitti gidiyor gibi veyahut da sarı ilanlardan kendiniz de satabilirsiniz. Hatta biraz da harçlığınızı çıkarmış da olabilirsiniz. Çünkü komple bir seri olarak biraz daha fazla fiyata Almanya'da satılıyor. İndirimde şu anda bulunan bir set. Bildiğiniz gibi arkadaşlar mini figürler ve bu karakter serileri bir kere prodüksiyona çıkıyor, üretimi yapılıyor. Ve ondan sonra tabii çok özel parçalardan olduğu için üretimi devam etmiyor. Yani bir kere baskı oluyor. Büyük bir ihtimal bu seri içinde aynısı geçerli olduğunu tahmin ediyorum. Sıralamayı dediğim gibi arkadaşlar öndeki pakette şu çıkıyor, iki arkasında bu, onun arkasında, onun arkasında öyle devam ediyor. Artık sırf bir tane özel istediğiniz varsa mesela şunu istiyorsanız paketteki şurada dördüncüyü almanız gerekir. Hangi sıradan almanız şey değil. Tabi bu ancak bir kapalı paket için geçerli. Sipariş verdiğinizde veyahut da şey verdiğinizde sorma çalışın arkadaşlar. Orijinal açılmamış karton var ise 16 tane de almaya niyetim olduğunuzu söyleyin. Büyük bir ihtimal çoğu yerlerde açılmamış bir karton sizlere yollayabilir. Ben bu karakter serilerini çok seviyorum. Üçüncü ve dördüncüyü de size videosunu yapmak istiyordum. Fakat fazla ilgi gelmediği için yapmamıştım. Şimdi bu satışa sunulmadan bir de artık polybagler olmadığı için, kartonda olduğu için iki tane aynı şeyi almanızı da istemiyorum. Yani sonuçta büyük para hepimiz için arkadaşlar. Aynı şeye düşmemeniz için bu videoyu yapmak istedim. Sonuçta benim için önemli olan benim seyircilerim, sizlersiniz. Onlar için biraz servis gibi olmasını istedim. Şurada arkadaşlar Bu karakter serilerinde hepsinde şu elektronik şey de var, bağlantı da var. Tabii 3 tane şey var. Super Mario, Luigi ve Peach var arkadaşlar. Onların üçü şu anda yeni çıkan Ağustos setlerinde. Onlar da hepsi çalışıyor. Bu karakterler gerçekten çok daha çok hoşuma gitti. Yani ben bundan sonra bu karakter serisini hepsini şey yapacağım. Tabii ki birkaç tane ötekilerden de var ama arkadaşlar ben Almanya'da yaşıyorum. O yüzden kimseye bir komple bir set yollayamam. Siz kendi oyuncak şeyinizden bunu yakında da çıkacağını umuyorum. O yüzden hemen Star Wars haftasına bu videoyu ekledim arkadaşlar. Çabucak ne yapmak istedim. Gerçekten güzel. İsimlerini söylemeyi unuttum arkadaşlar. Birincisinin adı Nabbit. Şunu unuttum. İngilizce isimlerine ben de baktım. Gerçi isimlerini şey bilmiyorum. Bu da Waddlewing arkadaşlar. Umarım doğru okuyorumdur. Almanca'da Feinstörnchen diyoruz. Şu şöyle bir şeyimiz var. Şahsen ben en çok bunu beğeniyorum. Bu şey şapkalı gözü şey gözükmesi. Benim çok hoşuma giden bir karakter. Ben en çok beğendiğim karakter de şu. Bir de şu anda yok ama şu da hoşuma gidiyor. Şu kurbağa da benim çok hoşuma gidiyor. Ama tabii bu beşincide şu anda o kurbağa yok. Onu da şey yapmak istedim. Bu Purple Toad arkadaşlar. İngilizce isimlerini ben de şu anda şöyle göstereyim size. Ben de nereden baktığımı. İsimlerini bilmiyorum. Ha, şurada hepsi yazıyor. Oradan isimleri. Burada 4-5 dilden var. Almanca var. Ne yazık ki Türkçe yok. Uzaktan da tam olarak tabii gözlüğüm gerekiyor. Gerçekten de bu karakteri tanıyoruz. Red Yoshi. Yani Yoshi'yi hepimiz tanıdığımız için Red Yoshi'yi de. Güzel arkadaki şeyleri arkadaşlar, şu şeyleri ben çok güzel görüyorum. Daha büyük olması hoşuma gitti. Eskideki şeyler 4'e 4'tü. Bunlar şimdi 6'ya 6 oldu arkadaşlar. Yani 6 statlı oldu. Şöyle bir tane Blue Shy Guy vardı. Eskisinde şöyle şeyli Red Shy Guy vardı. Bunda Blue Shy Guy var. Şuradaki parçaları da güzel görüyorum. Şu nougat rengindeki şeyleri. Bir de şu parçayı da çeşitli ne bileyim göllerin etrafında, ormanlıkta şeylerde güzel kullanılan bir parça olduğunu da tahmin ediyorum. Umarım yakında bu parçadan daha fazla da çıkar.
Bir de şöyle bir kurbağamız var arkadaşlar. Kaplumbağa. Hammer Bro. Şahsen çok hoşuma gidiyor. Harry Potter ışığından, ateşinden. Buna benzer, şimdi bunu görünce arkadaşlar aklıma geldi. 10. ayda Super Mario'nun büyük bir karakter şeyi var. Özel UCS olarak çıkacak. Onu ben de çok merak ediyorum. Ama bu benim çok hoşuma gitti. Şu kaplumbağa sanki bükülmüş kaplumbağanın şöyle aynı şurada arkada gördüğünüz şu kaplumbağanın aynısı gibi. Tabi bu içinde elinde çekici var. Ateşli şeyle. Benim epey hoşuma giden şeyler. Hiçbir karakterde arkadaşlar yapışkan yok. Mini figürler gibi. Bunlarda da hepsi print arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz şeyler hepsini unutmamış olayım. Hepsi de print arkadaşlar. Ve bir tane de Baby Yoshi'miz var. Onu da göstermiş olayım. Beni en çok bu üzdü. Zırt pırt düştü müştü şey oldu. Şurada iyi tutunmadı. Nedense bilmiyorum. Ama beni çok üzdü bu Baby Yoshi. Ama yine de güzel. En küçüklerinden galiba bunu umuyorum. Dediğim gibi beni epey üzdü bu Baby Yoshi. Ve bir tane de şu var arkadaşlar. İsmine hemen bakıyorum. Sizle beraber bakalım. Magikapa. Kopa. Magikoopa. Benim şu pervane çok hoşuma gidiyor. Yani şey yapmışlar. Şu renkler. Şuradaki print, buradaki gördüğünüz printlerle aynısı değil arkadaşlar. Hepsi değişik. Ondaki burun olarak, bunda şey olarak duruyor. Şurasını şöyle oynatabiliyoruz. Şahsen güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Umarım size bu karakter serisinde hangi istediğiniz karakteri ya da komple istediğinizde için yardımcı olabildim. Fazla para harcamanızı istemediğim için sizlere bu videoyu Star Wars haftasına ekledim arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.